Mis kokuyor taze teni. Gel birazcık koklaşalım. Vallahi bırakmam seni. Yangını var, yangını var. Ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Yangını var, yangını var. Ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Yangını var, yangını var. Ben
Senin bir derdin var gibi hemşire.
Evet, saklıyorsun bizden. Ne oldu? Niye durgunsun bu denli?
Kamran'la münakaşa mı ettiniz yoksa? Sanki sen bir şeyleri noksan anlattın gibi. Belki de o kuş yüzünden bir şey oldu aranızda.
Aa, kafi ama. Hayat Kamran'dan mı ibaret sanki?
Kimden ibaret peki çalıkuşu?
Kimseden. Ben nefes aldığıma şükrediyorum.
Kalemleri bırakayım. İmtihan soruları bu kadar. Süreniz bir saat. Boş kağıt vermek yok. Kopya çeken disipline gider. Konuşmak, kalem silgi alışverişi yapmak yasak. Başlayabilirsiniz.
İkinin cevabı burada 3'te geliyor.
Bugün bize ekmek yok. İzin yapalım istersen.
Hemşire hanım. Hastaların bir kısmını bize gönderin. Boş yere sırada beklemesinler.
Maalesef hiç kimse size muayene olmak istemiyor.
Bana mı? Ha, bize mi?
Dünkü veba vakasından dolayı ikinize de.
Ha. İşte mi tablom? Tablo. Üftade Hanım, bize 2 tane az şekerli kahve.
Feride, kalk da yerine yat yavrum.
Tamam.
2 Mars bir düzle bitiririm işini.
Romantik seni.
Oğlum biz ne yapıyoruz böyle? Boş boş oturacak mıyız?
Fincan kapatalım, hemşirelere baktırırız. Tamam, Lazar Hoca'ya gidelim. Hem bak onun çok kıymetli çalışmaları var veba hususunda.
Lakin bugün ameliyat günü, göremeyiz. Hafta sonu ziyaretine gideceğim.
Aman efendim, buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Steteskop, dil baskısı, ne arzu edersiniz?
Geleyim.
Ben Sütçü Haşmet'i sormak için geldiydim.
Dünkü vefat eden beyden mi bahsediyorsunuz? Eğer yakınıysanız tetkik etmemiz lüzumlu. Malum veba vakası.
Eli elime değmedi. Ben bana bir şey dedi mi diye soracaktım.
Sana?
Ben Firu, Eşref Vedat Bey'in yalısında kalfayım.
Ne hoş. Lakin bizden ne istediğinizi hala idrak edemedim.
Vefatında yanındaymışsınız. Belki bana edecek birkaç kelam olmuştur.
Lakin biz gittiğimizde çoktan mefta olmuştu.
Ya, senelerdir yalının sütünü ondan alıyordum. Daima münakaşa ederdik ama beni seviyordu, biliyordum. Yıllarca bekledim ilanı aşk edecek diye. Ne o bir şey söyledi ne de ben. İnat ettik. Aşkı kelam dışında ne varsa söyledik. Türlü imalarda bulunduk birbirimize. Lakin bir seni seviyorum diyemedik. Bunlar elma, yersiniz. Ona yardım ettiniz ya. Afiyet olsun.
Yazık be üstad. Senelerce köpek gibi didişmişler, bir koklaşmayı akıl edememişler.
Demek ki neymiş? Sevdiğimize sahip çıkacakmışız.
Nereye?
Mektebe.
<laughs> Bu saatte.
Kuzenimin tahsil gördüğü mektebe.
Ha, çok bok yedim üstad, çok affedersin. Geleyim ben de.
Kuzenimi tanıyor musun? O vakit ne işin var orada?
Arkadaşları vardır. Yani maksat içimiz açılsın.
Başka yerde aç içini. Çalı kuşunun çapkınlık hadiselerine vesile edemezsin. Hem sen aşık değil miydin?
Tamam, hiddete lüzum yok. Latife ediyordum.
Etme birader. Hadi eyvallah.
Aa, Kamran? Hah, fondan mı onlar en bir sevdiğim.
Hani nefret ediyordun? Sana ne zaman fondan getirsem yere atıp üzerinde tepinirdin.
Verdiğin zamanları bir anımsarsan bir zahmet. Ne zaman kötü bir havadis getirecek olsan elinde fondanla çıkardın karşıma. Gulyabani gibi.
Seni mutlu etmekti niyetim.
Şimdi ettin. Neyse. Verecek başka kötü havadisin kalmadığına göre rahatlıkla yiyebilirim.
Belki vardır.
Bilmem ki nasıl söylenir.
Rahat ol. Hadiseye cinayet süsü vermeye lüzum yok. Ben biliyorum zaten.
Feride, artık aramızdaki bu oyuna bir son versek.
Ha. Sen mukaveleyi bozuyorsun yani. Kötü havadisin buydu. Peki, olur. Ben de Besime teyzeme...
Onu kastetmiyorum. Ölüm var Feride.
Var evet. Hayatın bir parçası neticede.
Bakma bana öyle. Seveceğim düşüyor aklıma. Feride, birbirimize böyle yapmayalım, yalvarırım.
Ne yapmayalım anlamadım ki ben.
Savaşmayalım. Teslim olalım. Ben elimi uzatınca sen kaçmasan. Sen uzatınca ben bırakmasam.
Ne diyorsun sen be?
Sana hislerimi ispat edebilmem için bana bir şans ver Çalıkuşu.
Sen ağaçtan düştüğünde başına ciddi bir hasar aldın zannımca.
Gerçek bir randevu istiyorum senden. İkimiz baş başa konuşacağız.
Yok. Ciddi bir hasar var. Biz rahatsızlanınca hekime gideriz de... Hekimi kime götürmeli?
Benim tek çarem sensin Feride.
Aman! Ne şiirsel lakırdılar bunlar. Şşt hemşerim. Uyan da balığa gidelim. Benim ben çalıkuşu bildin mi?
Rica ederim. Gerek yok böyle latifelere. İzin günümde buluşalım. Sen nereye istersen gelirim.
Oldu. Her kuşun etini yedin, bir çalıkuşu kaldı.
Kafi. Hislerimi daha fazla ucuzlatmana müsaade edemem. Diyen gitti. Sen de git hadi.
Gideyim mi?
Git.
Sağ ol. Bir daha da böyle çalışmadığım yerden çıkma karşıma.
Sen Kamran'ı pek istemiyorsun galiba ha?
Kimse bilmez halimizi.
Ne oluyor ya? Ay anlatırım ben sana şimdi, dur sen.
Küserim valla.
Ay.